Şimdi diyor ki bir dakika bakalım şöyle. Azizler falan sorulmuş tabii. <laughs> Şimdi Bazilika neden bu kadar önemli onu zaten konuşuyoruz. Gölün altında kayıp bir şehir olduğuna dair söylentiler var. Doğru mu? Ertan Bey'in sorusu. Yani Bazilika haricinde bir şehir altında var.
Şehir değil de kalıntılar var tabii ki.
Tamam. Mayıs ayında Papa'nın burayı ziyaret etmesinin sebebini artık anlıyoruz diye yazanlar var. İznik Konsili'nde alınan kararların yazılı olduğu bir esere sahip miyiz?
Doğrudan değiliz. Şöyle ki normalde Romalılar bu tür organizasyonlarda tutanak mutlaka belgelendirirler. Fakat konsilin tutanakları ya tutulmadı veya bize ulaşmadı. Fakat hocamın biraz önce bahsettiği gibi işte Kayseri Episkoposu Eusebius'un, yani çağdaş veya Atanasios'un ki o dönem İskenderiye Başpiskoposu Aleksandros'un yanındaki ruhbandır. Daha sonra İskenderiye Başpiskoposu olacak. Hristiyanlık tarihinin 4. yüzyıla damga vurmuş çok önemli bir isim. Mesela bu gibi eserlerde fragmanlar halinde elimize ulaşan bilgiler var.
Güzel.
Bir de ben bir kitapta ekleyeyim müsaade ederseniz.
Buyurun hocam.
Tabii ki hocam, estağfurullah.
Yine Kayseryalı, yani bizim Kayseri oluyor bu Kayserya dediğimiz. Kayseryalı Gregor'un 318 Babaya Övgü isimli bir kitabı var.
Hı.
Buradan da önemli ölçüde biz bilgi elde ediyoruz.
Evet. Kapadokyalı babalardan değil mi hocam?
Evet.
<laughs>
Bu arada bu görüntüler de su altından elbette fark ettiğiniz gibi. Hocamız değil mi bu görüntülerdeki?
Evet, bir zamanlar sular vardı, su altında kazı yapıyorduk böyle.
Evet. Peki Beytullah Bey'e de teşekkür ederiz. Daha sorular var, yönelteceğim. Yine seyircimiz seneler sonra etiketiyle sormuş. Sulara niye gömüldü diyor.
Bu soruyu biz de sorduk 2016 yılında neden su altında? Bununla ilgili olarak Fransa'da Grenoble Üniversitesi'nin jeoloji bölümü ki dünyada en önemli jeoloji bölümlerinden birisidir. Profesör Julia de Sigoe ile birlikte bir araştırma gerçekleştirdik ve bu araştırma sonucunda 1065 yılında 8,5 şiddetinde bir deprem sonucunda hem kilisenin yıkıldığını hem de su altına gömülmeye başladığını tespit ettik. Dolayısıyla suların altında kalma sebebi 1065 depremi ve sonrasında yaşanan felaket.
Hı hı. Peki Erdem Bey'in sorusunu yöneltiyorum seneler sonra etiketiyle. Papa'nın geliş planı ve Bu panik havası demiş. Ya panik havası var mı bilmiyoruz. Hani heyecan yarattığını biliyoruz da. Gerçek İncil mi? Şimdi aslında Erdem Bey'e şu manada teşekkür ediyorum. Ben lafı buraya getirmek istiyordum. Bizim genelde böyle İslami kaynaklarda filan da yazıyor. Bu İznik Konsili ile alakalı. İşte 4 kanonik İncil var. Bir sürü İncil var da o İncil'ler arasında 4 tanesi seçiliyor. Tamam bunlar doğrudur, gerçektir içindeki bilgiler deniliyor. Ve o da İznik'teki bu toplantıda yapılıyor. Öyle mi?
Bu bir Galatı meşhur. İznik Konsili'nde İncil'lerle ilgili bir içerik, bir tartışma yok. Evet, sizin de haklı olarak belirttiğiniz gibi İslam dünyasında özellikle şöyle bir algı var. Aslında 2. yüzyıldan itibaren ortada pek çok İncil vardı. Evet, bu doğru. Her cemaat kendi İncil'ine sahipti ve her cemaatin kendi teolojik görüşleri o İncil'lerde metinleşmişti. Fakat bu kadar çok İncil en nihayetinde Hristiyan dünya 325'te İznik'te toplandığında bir seçime gidildi. 4 tane İncil seçildi. Bunlar Yeni Ahit kanonuna, yani bugünkü Hristiyanlığın kutsal metin koleksiyonuna dahil edildi. Onun dışındakiler bunun dışında bırakıldı şeklinde bir algı var. Bu doğru değil.
Değil.
Doğru değil. İznik Konsili'nde İncil'lerle ilgili bizim görebildiğimiz, elimizdeki mevcut verilerden anladığımız kadarıyla bir tartışma yok. Ama bu şu demek değil. Mevcut İncil'ler Hz. İsa'nın mirası mı? Mevcut İncil'ler Hz. İsa'nın havarilerinin mirası mı? Burada İncil'lerin ve Yeni Ahit kanonunun, yani Hristiyanlığın kutsal metin koleksiyonunun kanonlaşmasının tarihine isterseniz birkaç dakika girebilirim.
Peki o bir tane hikaye var, yok işte havaya atılmış da o
Masa sallandı değil mi? <laughs> Masa sallandı.
Masa üzerinde kalıyor.
Evet.
masanın üzerinde kalanlar seçilmiş filan.
Tabii tabii. Bunlar aslında tabii ki doğruluğu olmayan bir takım iddialar. Şimdi aslında gerçekten de biz 1. yüzyıla baktığımızda yazılı bir İncil metni görmüyoruz. Hz. İsa'nın vaazı bir ihtimalle sözlü olduğu, sözlü olarak kaldı. Bir ihtimalle yazıya geçirildi ama
Kayboldu.
çok erken dönemde kaybolmuş olsa gerek. Nitekim biz 2. yüzyılın ortalarına kadar, yani Justinus diye bildiğimiz Hristiyan literatüründe şehit Martçi diye geçen o meşhur tarihsel şahsiyete kadar yazılı bir İncil yok.
Hangi tarihe kadar?
150'lere kadar, 155'li yıllara kadar. Hazreti İsa'dan 120 yıl sonrasından bahsediyorum, dikkat edin.
Hı hı.
İlk defa olarak Justinus havarilerin hatıratı diye bir takım yazılı belgelerden bahsetmeye başlıyor 2. yüzyıl ortalarında. İlk defa olarak, ama biz şunu biliyoruz, yani 2. yüzyıl ortalarında artık erken Hristiyan literatüründen 150, 160, 170 artık yani tırnak içinde İncil denilen bir takım metinler artık tedavülde.
Hı.
Farklı farklı cemaatin elinde farklı farklı bir takım metinler var. Bunlara İncil deniyor. İşte kimisi havarilere atfediliyor. Kimisi havarilerin adını taşıyor ama aslında havarilerce yazılmamış. Yani pseudo epigrafik metinler, bizim bilimsel literatürde ifade ettiğimiz şekliyle söyleyeyim. Yani yazarı belli değil.
Peki mesela biraz daha böyle geriye gittiğimizde Hazreti İsa'nın döneminde Hazreti İsa dini tebliğ ederken aslında havarilerine anlatıyor, aktarıyor.
Elbette. Tabii ki.
Ondan sonra o havariler toplum arasına karışıyor.
Hı hı.
Onlar da diğerlerine işte dinin esaslarından bahsediyor. Din bu şekilde yayılıyor. Tamam. Ama diyorsunuz ki İsa'dan sonra 150 sene sonra dahi henüz daha elimizde yazılı bir metin yok.
Bravo. Aynen öyle söylüyorum.
Veya yazıldıysa bile kayboldu.
Aynen öyle söylüyorum. İlk defa olarak Irenaeus, yani bugünkü Lyon, eski adıyla Lugdunum'un piskoposu Irenaeus çok meşhur bir ruhbandır.
Hı hı.
Sapkınlıklara karşı isminde bir eser yazıyor ve orada 4 tane İncil'in seçilmesi gerektiğinden bahsediyor.
Hı.
Ve Matta, Markos, Luka ve Yuhanna isimleriyle özdeşleştirilen bir takım metinlerle biz orada karşılaşıyoruz. Hoş. Daha önceki dönemlerde de mesela diyelim ki Papias gibi, yani efsanevi bir şahsiyettir. Hieropolis piskoposu olduğu rivayet edilir. Sonraki dönemlerde onunla özdeşleştirilen ve yine mesela Matta'yla Matta'nın bir İncil yazdığına dair bir takım iddialar vardır ama o metinlerin biz elimizde öyle bir metin, yani o Papias'ın bahsettiği gibi metinlere sahip değiliz. Üstelik mevcut Matta İncil'i de örtüşmez onun verdiği bilgiler. Çok detay oldu, yani o kadar detay gitmek istemiyorum.
Tamam.
Bir sonraki aşamada 3. yüzyılla birlikte biz pek çok metin içinden, mesela o döneme biz baktığımızda ne görüyoruz?
Hı.
Mesela diyelim ki Petrus İncil'i diye bir İncil var. Mecdelli Meryem İncil'i diye bir İncil var mesela. Bakıyorsunuz Yakup İncil'i diye Ebionitler İncil'i, Nasraniler İncil'i, işte Nasraniler, İbranilere göre İncil, Nikodemus İncil'i. Bakın bugün biz 50 küsür tane böyle İncil'e sahibiz. Belki bunların sayısını daha da arttırabiliriz.
Peki.